Kaan ve Efe barıştı.
Kaan Efe geri döndü.
Ayrılırsak ölürüz biz.
Ah abi ah. Keşke hiç kavga etmeseydik.
Keşke bunlar hiç yaşanmamış olsaydı. Keşke Efe'yi bir daha görebilseydim.
Abi.
Efe, sana yaptıklarım için çok özür dilerim.
Ben de sana yaptıklarım için özür dilerim abi.
Gel artık barışalım ya. Bir aydır görmüyorum seni.
Hadi bakalım barışalım.
Ailenizin, sevdiklerinizin değerini bilin arkadaşlar. Aile her şeydir. Siz de bizim ailemize katılmak istiyorsanız kanala abone olup video like atabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda kocaman bir aileyiz. Seni de aramızda görmek çok isterim yani. Style ailesine hoş geldin.
Aa, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben pek iyi değilim. Abimle küstüm. Bilmeyenler varsa önceki videolarda arkadaşlar i butondan izleyebilirsiniz. Asıl ben istemiyorum seni. Ben gidiyorum, tamam mı? Bir daha da seni görmeyeceğim. Çok fena kavga ettik böyle. Harbi çok kötüydü. Ve sonra küstük. Bu şehir çok güzel. Ama abişimsiz bu kadar güzel olsa ne yazar ki? Vallahi bilmiyorum. Biraz üzülmeye başladım. Abişim de bana olmuş mudur acaba? O da beni özlüyor mudur? Bilmiyorum ki ya. Kafam çok karışık. Acaba geri gitsem abişim beni affeder mi ya? Ya da ben onu affedebilir miyim? Bilmiyorum ki. Bazı şeyler çok garip geliyor. Acaba o da beni özlüyor mudur? Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce barışalım mı abişimle, barışmayalım mı? Aa, kapı çaldı arkadaşlar. Bir gidelim kapıya. Acaba kim geldi ya? Yoksa abişim mi geldi?
Bak postacı geliyor, selam veriyor. Posta getirdim posta, kapıyı açın.
Hı? Hı? Sen de kimsin?
Ben YouTube yorumlarıyım.
YouTube yorumları derken yani arkadaşlar yoksa siz mi geldiniz?
Evet, sen galiba izleyicilerine sormuşsun. Abimle barışalım mı, barışmayalım mı diye. Eğer bana tıklarsan bunun cevabını öğrenebilirsin.
Ha? Aa, harbiden açıldı. YouTube yorumları açıldı. Gökçe Acar. Kaan abi lütfen Efe'yle kavga etmeyin. Ben sizi kavgayla görmek istemiyorum. Ne olur barışın Style ailesi için. Uygar İlkem Köse barışın. Barışın lan. Melodi barışın. Görkem Ayar abi barışın. Nehir Ece Doğan abi vallahi barışın yoksa neler olur neler. İsmini bilmediğim okuyamadığım birisi abi ne olur barışın demiş. Madem herkes barışmamızı istiyor, ben de abişimle barışmaya gidiyorum o zaman. Hadi bakalım. Wow. Bekle beni abişim, senin yanına geliyorum. Barışmaya geliyorum. Seni severdim ve sana rağmen yine severdim. Dağlayıp boynumda sen kardeşliği anlamaz bilmez. Gül yağsa ağlamaz sakin. Ben en kötü meydanda yine seni savunurdum be abiş. Vay be. Ses mi geliyor?
Şarkı söyleme.
Bir yerden bir ses mi geliyor arkadaşlar? Biri şarkı söylemiyor mu ya?
Şarkı söyleme.
Ya da bu beynimin bana oyunları mı ya? Allah Allah. Kimse yok ki burada. Neyse.
Bu şehri de terk edemezsin.
Lan ne diyorsun? Neredesin? Çıkarsana kendini, göreyim seni. Kaçma korkak.
Bu şehri terk edemezsin Efe Berke.
Lan hayırdır oğlum? Gel bakalım buraya.
Bu şehri bırakamazsın.
Aa, oo, babanı sor. Lan oğlum yavaş.
Abinle barışamazsın.
Öleceğim öleceğim. Oh. Oh. Arkadaşlar bir canım kaldı, yemin ederim bir canım kaldı. Allah Kur'an yemin çarpsın bir canım kaldı, çok korktum. Vallahi bir canım bıraktı benim, maymun kafalıya bak ya. Ben bu şehirden de giderim. Abimin yanına da giderim. Onunla da barışırım. Buna kimse engel olamaz. Lan hayırdır? Bekle beni abi.
Aç Efe şu telefonlarımı, aç artık ya. Arkadaşlar arıyorum arıyorum açmıyor. Arıyorum arıyorum açmıyor. Önceki videolarda kardeşim Efe ile kavga etmiştik. Beni bırakıp şehri bırakıp gitti arkadaşlar. Beni terk etti. Şu an kim bilir ne yapıyordur. Bir aydır onu göremiyorum biliyor musunuz? Bir aydır arkadaşlar kardeşimi göremiyorum ya. Ama ben böyle arkadaşlar oturduğum yerde Efe'yi beklemeyeceğim. Kardeşim Efe'yi aramaya çıkıyorum. Onunla barışmak için her şeyi yaparım. O yüzden artık arkadaşlar bir dakika. Lan bu siren kafa değil mi? Bir dakika, yanlış gördüm değil mi? Yok. Yanlış görmemişim arkadaşlar. O siren kafanın ne işi var orada? Lan.
Kaan Style'a. Nereye gidiyorsun?
Siren kafa sen ne alaka ya? Oha, uçu uçu üstüme geliyor. Ne oluyor?
Şehirden gidemezsin.
Şehirden gidemez miyim? Sana ne kardeşim, ister giderim ister gitmem ya. Allah Allah, siren kafa gelmiş bana hesap soruyor. Kardeşim Efe'yi aramaya gideceğim.
Gidemezsin dediysem gidemezsin.
Allah Allah, ne oluyor arkadaşlar, şuraya bakın. Madem sen öyle istedin, bekle bekle. Arkadaşlar ben her zaman hazırlıklıyım, şöyle alayım bakalım. Gel lan buraya. Al bakalım.
Aa, hayır, aa.
Evet, ona style gücünü gösterdik arkadaşlar. Ve şimdi kardeşimi aramaya devam edeceğim. Acaba nereye gitmiş olabilir ya? Şurada bir tane uçan balon vardı, onunla birlikte gitmiş. Şurada birileri var. Onlara sorabilirim. Selam. Siz benim kardeşim Efe'yi gördünüz mü acaba?
Hayır, senin kardeşini bir aydır görmedik.
Hiç kimse görmemiş ki. Demek ki Efe uzaklarda bir yerde. Ulan Efe, neredesin Efe, neredesin? Gerekirse bir yıl boyunca yolculuk yaparım. Yine de o Efe'yi bulacağım. Aha. O şey değil mi? Uçan balon. Evet arkadaşlar, uçan balonu bulduk. Şöyle bir çıkalım. Evet, bu Efe'nin gittiği balon. Ağaçlara çarpmış, kaza yapmış. Efe içinde yok. Efe burada değil. Nerede o zaman? Yürüyerek mi gitti? Allah, umarım Efe'nin durumu iyidir ya.
Arkadaşlar ya yolda kayboldum. Eve nasıl döneceğim bilmiyorum. Ne yapacağım da bilmiyorum. Of of. Yardım yolu olsa keşke. Kaldım burada çaresiz tek başıma.
Merhaba.
Allah! Allah! Oğlum sen de nesin böyle?
Ben Şanslı Steve.
Neysin neysin?
Şanslı Steve, yani dilekleri yerine getiririm.
Oha, yemin et.
Gerçekten, ama şöyle bir şartım var. Şimdi ben senin istediğin bir şeyi yapacağım.
Neymiş abi?
Sen de daha sonradan benim istediğim bir şey yapacaksın.
Ne yapmamı istiyorsun peki?
Buna daha sonra karar vereceğiz. Şimdi dileğin var mı bakalım?
Var. Abime kavuşmak.
Abine kavuşmak istiyorsun.
Tamam, dileğin kabul edildi.
Oha, evdeyim, nasıl olur bu ya? Lan harbiden şanslı. Helal lan sana.
Demiştim sana. Ben dilekleri yerine getiririm. Şimdi seni abinle barıştıracağım. 3'ten geriye say ve kapıyı aç.
3, 2, 1.
Ya yer yarıldı sanki yerin altına girdi ya. Sabahtan beri arıyorum Efe'yi hala bulamadım. Keşke onunla tekrar barışabilsem, görebilsem.
Abi.
Efe nasıl oldu bir anda sana ışınlandım ve şu an evdeyiz. Bu bir rüya değil mi? Cimciklesene beni.
Hayır. İyi.
Allah! Lan kerata fena cimcikliyorsun ha. Harbi gerçek mi?
Evet abi, evet harbi gerçek. Şanslı Steve. Aa, oraya nereye gitti?
Sen nasıl geldin buraya?
Abi şanslı Steve diye bir adam geldi. Önüme çıktı böyle. Ya adam da değil böyle. Şey kağıt gibi şey. Garip bir yaratık. Sonra bana dedi ki ben şanslı Steve dedi. Bir dileğin olursa ben gerçekleştiririm dedi. Ama karşılığında senden bir şey isteyeceğim dedi. Karşılığını söylemedi. Ben dileğimi söyledim. Seni getirttirdim işte öyle.
Yani sen de benimle barışmak istiyorsun öyle mi?
Öyle öyle.
Ya ulan be kardeşim benim, bir aydır neredesin lan eşek sıpası seni ya, özlemişim ya.
Abiciğim benim ya. Sen neredesin ya? Seni çok özledim ben de ya.
Ulan bir ay geçti, bir ay vallahi gözüm yollarda kaldı Efe.
Evet abi evet benim de.
Aklımdan neler geçti var ya, senin başına kim bilir neler geldi diye düşünmeden edemedim.
Geldi zaten abi. Herkese savaştım yendim.
Oo öyle mi? Vallahi yolda da benim karşıma siren kafa çıktı, ne alakaysa. Seni bulmaya aramaya çıkmıştım.
Ha, ben de siren, bana da siren kafanın ortanca çocuğu çıkmıştı, onu dövmüş.
Ortanca çocuğum çıkmıştı. Her ne kadar bize arkadaşlar barışmamıza engel olsalar da barıştık yani. Kardeşimle artık tekrar bir aradayız arkadaşlar. O zaman bu mutlu günün sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Unutmayın arkadaşlar, aile her zaman önde gelir. Ailenizin, sevdiklerinizin değerini bilin arkadaşlar. Aile her şeydir. Sağ ve solda mükemmel videolar var. Onları tıklayarak izleyebilirsin. Aşağıdan kanala abone olabilirsin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Kaan ve Efe barıştı.
Bay bay.
Gel bakalım çak. 3, 2, 1, hadi.
Bir. Allah.
Zın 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 zın.